Herkese merhabalar. Merhabalar sevgili ikizler, sevgili yengeçler ve herkese merhabalar. Merhabalar sevgili başaklar. Merhabalar sevgili boğa burcu. Merhabalar sevgili Başak Burcu. Özellikle yükselen burcunuz Başaksa Ağustos ayı yorumlarıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burcu, uzun bir ay, 31 günlük bir ay. Hem ayın birinde bir kova dolunayı var tam da bugün, hem de ayın 31'inde bir balık dolunayı var ayın en sonunda. Ve de Merkür 28 Temmuz'da sizin burcunuza geçiş yaptı. Dolayısıyla Merkür retro günlerine kadar, yani 23 Ağustos'a kadar önce derece ilerletecek. En doğru kararları aldığımız dönemlerdir Merkür'ün Başak, İkizler geçişleri, hatta daha önemlisi Başak geçişi. O yüzden bu transiti seversiniz ama Merkür'ün retro günlerinin de etkisi altındayız artık. 2-3 Ağustos'tan itibaren biz bunun gölgeli günlerini başlatıyoruz diyebilirim. Şimdi 1 Ağustos'ta bir dolunayımız var. Venüs retrosundan dolayı bu dolunay Aslan dolunayı ile birlikte çok para harcama ihtimaliniz var. Ve de 14 gün boyunca bu böyle, 14 Ağustos'a kadar diyebilirim. Bazı ilişkilerin de tamamen kopması söz konusu. Bazı ilişkilerin kendi yoluna gitmesi söz konusu. Sitemler olabilir. Çok çılgın hareketleriniz olabilir. Yani küsmek gibi, ne bileyim cezasını vermeye gayret etmek, haddini bildirmek için konuşma yapmak gibi. Ama burası biraz kendinizi doldurma yoluna götürüyor sizi. Çünkü bakınız 12. ev alanınızda bir Venüs retrosu varken aslında çok kapılmasanız iyi olur bu tarz problemli bir değerlendirme yoluna. Bakınız sevgili Başaklar, bu geçmişten gelen biriyle de olabilecek bir ilişki ihtimali. Geçmişten gelen birine haddini bildirmek, son bir değerlendirme yapmak üzere konuşma yapmak gibi ihtimalleriniz var. Ve ikinci evinize, para evinize Güney Ay düğümü geldi. Dolayısıyla bu para konusu ve de aynı zamanda ilişkiler konusu iç içe de geçebilir. Yani biri sizin paranızı harcamış da olabilir ya da siz birine, gerçekten değmeyecek birine gerçekten yüklü paralar harcamış olabilirsiniz. Biraz hesaplaşma gündemi ilk 14 günde. Yalnız bir yandan şunu bilin ki Güney Ay düğümünün ikinci evinize gelişi normalde çok para harcama ihtimalinizi gösterir ama her zamandan iyi para kazanımlarınız da olacak, olmayacak değil. Şimdi 1 Ağustos'un şöyle de bir gündemi var. İşinizde, profesyonel iş hayatınızda bir yükselişiniz söz konusu sevgili Başaklar. Daha iyi bir iş bulma söz konusu. Daha iyi bir müşteri tespit etme durumunuz var. Birden daha fazla müşteri portföyünü çok hızlı bir biçimde kendi portföyünüze katabilirsiniz.
Bu eğer ki tabii ki satış temelli çalışıyorsanız böyledir. Ya da en azından işlerinizi artıracağınız, yani işe bağlı olarak gelirinizi artıracağınız ipuçlarından bahsedebiliriz. Şimdi Satürn'ün Balık burcunda olduğunu, yani sizin 7. ev alanınızda olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla karşımıza sert ya da kibirli ya da belki biraz haddinizi bildirecek şekilde konuşacak ukala biri gelebilir. Satürn aslında retro döneminde üzerimizdeki baskıyı azaltır. Ama sert ve baş öğretmen gibi konuşan, biraz haddimizi bildirecek birinin gelme ihtimali yok değil. Başak Burcu için bu dönem, yani aslında Mart ayından itibaren yaklaşık 2 yıl, 2,5 yıla yakın bir dönem böyle bir ihtimal hep var. Şimdi özellikle ilk 14 günde Ağustos ayında böyle bir ihtimal yine var. 16 Ağustos'ta bir aslan yeni ayımız var. Şimdi Aslan Burcu'nda yeni ay demek 12. evinizde bir yeni ay demek. Dolayısıyla desteklediğiniz birinin, yani karşımıza kimi alıyorsak, bu bazen eşimiz olabilir, bu bazen sevgilimiz olabilir. İşte karşımızdaki her kimse, canla başla dört elle desteklediğimiz her kimse, işte bununla ilgili bazen de evladımız olabilir. Kaygılarımız çok fazla artabilir. Bu kişiyi kaygıyla destekliyor durumdasınız ve belki de motive etmek için ekstra bir efor göstermek isteyebilirsiniz. Bu kişiye eğer ki destek veriyorsanız bu nafile bir destek olmaz. Bu kişiye eğer dört elle sarılıyorsanız bu nafile bir sarılma değildir. Çok güzel sonuçlar alırsınız. Buraya emek vermek boşa giden bir emek olmayacak. Evet, büyük bir stres yaşayacak olabilirsiniz ama sonu muhakkak kazançlı olur. Özellikle de bu ticaret ilişkisi ise sevgili Başak Burcu. 28 Temmuz'dan itibaren Merkür sizin burcunuzda demiştim. İşte bunun tamamlanması Retro Merkür dönemi de 23 Ağustos'ta başlayacağı için Eylül'ün 15'ine kadar, demek ki yaklaşık 5-6 Ekim'e kadar Merkür sizin burcunuzda. İşte burada çok doğru kararlar verdiğimiz dönemler var sevgili Başak Burcu. Özellikle 8 Ağustos'la 14 Ağustos arasında en doğru kararları verir sevgili kadın Başak Burçları. Eğer bir Başak Burcu beyefendiyseniz bu durumda 27 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında en doğru, en net kararları vereceksiniz anlamına gelmekte. Umarım güzel bir Ağustos ayı olur. Son 3 videomda, son 3 haftalık videomda sizleri bazı konular için uyarmıştım. Son tarih demiştim. 1 Ağustos son tarih demiştim. O yüzden bu uyarılar videolarımı, son 3 videomu izlemenizde fayda var. Linkini de şöyle yukarıya eklerim, izlersiniz.
31 Ağustos'ta da bir balık dolunayımız var. Balık dolunayı çok eski planlar, programları yeniden değerlendir diyor size. Tam da Satürn'ün bulunduğu alanda, yani şartları daralt diyen bu sefer planları değiştir diyor. Şimdi buradaki dolunay yarım kalan işler, tamamlayamadığınız işler ve hatalarınızla yüzleşme vermiş. O yüzden biraz peşinizde koşanları, birlikte hareket ettiklerinizi biraz hayal kırıklığına uğratma ihtimali vermiş. Burası bakın bugünkü konu değil, geçen yıl ya da ondan önceki yıl, aslında son 4 yılın, hatta son 5 yılın konusu, her ne hata yaptınızsa şimdi onlarla yüzleşme dönemini gösteriyor bize. O sebeple biz Başak Burcu'ndaki Merkür Retrosu'yla tam bu karşıdaki Satürn'ün karşı karşıya gelişiyle, Satürn de retro, orada da Merkür derece eksiltiyor retro 3. İşte bu geçmişle yüzleşme verebilir. Son 5 yılda ne hatası yaptınız onunla ilgili hadi bakalım şimdi de kendine gel. Yanlış adımlar attınsa bu son yılların yanlış adımlarının karmasının bedelini ödeyebilirsin diyor size. Ve sevgili Başak Burcu, doğum haritanızın analizini ve 2023-2024 gelecek öngörülerini benimle birebir Zoom üzerinden ya da Skype üzerinden görüşmek için benden her zaman danışmanlık alabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz astroloji eğitimlerime de bekliyorum. Görüşmek üzere. Güzel bir Ağustos ayı diliyorum sevgili Başaklar. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Merhabalar sevgili ikizler, sevgili yengeçler ve herkese merhabalar. Merhabalar sevgili Başaklar. Merhabalar sevgili Boğa burcu.